Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle muhabbet kuşumuzu görüntüleyeceğiz. Şöyle yeni bir kafes aldım. Eski kafesinden daha güzel. Şöyle muhabbet kuşumuz mavi dişi. iki veya üç yaşında var. Hatta fazla olabilir bile. Şöyle yakından görüntüleyelim dişi. Kafesini dediğim gibi yeni aldım. Şu de şu yuvarlak olan içinde vardı. Ayrıyetten suluğu vardı. Şu tünekleri vardı üç adet. Yemlikleri de. Tek ben suluğunu değiştirdim. Mavi suluk taktım. Pembeydi. Bir de şu aynayı taktım. Kafes kırk T L'ye aldım arkadaşlar. Bence gayet uygun. Şöyle şimdi geriye tek kalan muhabbet kuşumuza bir eş almak. Onu da araştırıyorum yani. Muhabbet kuşu yaklaşık bir buçuk iki yıldır bende var. Kafes bayağı eskimişti. Şimdi yenisini aldım. Şöyle yemli iki adet. iki adet kapısı var. Burası giriş kapısı. Şurada da ayrıyetten yuvalık kapısı var. Bu arada bu da kaktüsümüz. Şöyle. <laughs> Maşallah şöyle nereden baksanız bir üç dört yaşında var. Bunu ben küçücükken almıştım şöyle. Şok'ta A yüz bir'de satılıyor. Tam şu küçüğün boyundaydı. Bakın şunun boyundaydı. E, büyüttüm. Dibinden filiz falan verdi. Şu an bakın koskocaman oldu. Daha da büyüyor. Kuşumuza dediğim gibi bir eş alacağım. Buraya bir yuva takacağım. Bakalım üreteceğiz. Hatta lambayı kapatalım bir, kafes nasıl parlıyor. Kapat lambayı. Dur. Kafes arkadaşlar aslında karanlıkta parlıyor ama kameradan gözükmedi. Neyse. Kuşumuz da böyle. Eğer eş alırsam eşiyle beraber de bir video çekerim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.